Kutsal Evcimen kimdir?
Ben sekiz yaşından beri kendi kendine bağlama çalan bir çocuktum işte. Bunu bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Konservatuvarı'na girerek resmileştirdim. iki bin bir yılında da oradan mezun oldum. Ve bu süreç içerisinde Cem ve Kutsal Dağlar Kızı albümümüz var. Ee, Ahuzar isimli bir albümüm var. Ee, son zamanlarda da film müzikleri ve dizi müzikleri yapmaya başladık. Kaset yönetmenlikleri yapmaya başladım. İstanbul Ümraniye'de müzik okulum var. Yaklaşık yüz elli iki yüze yakın bir öğrenci portföyümüz var. Bu şekilde müzik çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Buraya demin söylediğim gibi Çal Şenliği vasıtasıyla geldik. Ee, iki seneden birlikteyim. Hem burada hem İstanbul'da köyümle ilgili en ufak bir şey olsa koşuyorum zaten bağlama olup. Elimizden gelen de bu. O yüzden başka bir şey yapamıyoruz.
Evet. Sadece Tokat ama Türk halk konserlerine çıkıyor musunuz? Gidiyor musunuz?
Şimdi bizim zaten Ağustos ayında Yeşilyurt'ta bir konserimiz olacak. Ağustos'un üçüncü haftası zannedersem. Ee, yani ben tabii ki konservatuvardan alınan bir eğitim olduğu için Türkiye'nin her tarafına gidiyorum. Yani Muğla'da da konserim olur, Manisa'da da olur. Sadece Tokat'ta değil. Yani mahalli değil de daha çok ulusal bir sanatçı hedef, hedefim var zaten.
Ulusal.
Yurt dışında gerek. Ee, mesela Japonya'da önemli bir festivale katıldık. Bundan dört sene önce kimsenin haberi olmadı. Türkiye'yi temsil ettik. Çok önemli bir festivaldi. Ee, Asya Festivali'ydi. Biz Türkiye'yi temsil ettik Cem arkadaşımla beraber. Yani e, ta, demek ki bir, bir zamanı var. Artık bu bütün Türkiye'yi tanımanın. Biz bunu bekliyoruz sabırlı bir şekilde. Ve yaptığımız e, işin de bilincinde olarak devam etmek istiyoruz.
Evet, sizler gibi yeni yetişen nesil gençlerimiz var. Bunlara ne demek istersiniz?
Yani e, saz çalıp türkü söylemek artık biraz da basite indirildi gibi geliyor bana. Bunu bir temel oturtmak lazım. Yani önceden bu kadar müzik okulu, dershane yoktu. Bir eğitim yerleri yoktu. İmkanlar yoktu. Şimdi ben görüyorum ki anneler ve babalar çocuklar için çok şey yapıyorlar. İmkanlarını zorluyorlar yani. Ben bunu kendi dershanemden biliyorum. Ve bu imkanları zorlayıp yani rahatlıktan bazen başarı çıkmıyor. Rahatsız olunca bir insan başarı oluyor. Yani zaman çabuk geçiyor. Ben bu zamanı iyi kullanmalarını diliyorum onlara ve yaptıkları şeyin de bir temel oturmasını, yani bir e, eğitim oturmasını tavsiye ederim. Ve e, müziği de sadece eğlence müziği olarak görmemek lazım tabii ki. Bu önemli bir kültürümüz bizim. Yani işte biz burada Çal Şenliği'ni yaşarken nice köy halkımız başkaları nerede neleri yaşıyor. Bunu e, tamamen iyi bir köke oturtmak lazım diye düşünüyorum. Hayal kurmak güzel bir şey tabii ki ama kendi yeteneğinizle belirli bir hayal kurmanız lazım. Yani ben üç dört seneden beri bu işi yapmıyorum. sekiz yaşından beri, yani yaklaşık otuz yaşındayım. Bu işin içindeyim. Ve hala da ortada hiçbir şey yok. Daha da devam ediyoruz yani. Bu kadar zor bir iş bu iş. Kolay değil. Ama çok yetenekli gençler var hakikaten.
Yol üstüne bir gül diktim, biter garipçe garipçe. Yol üstüne bir gül diktim, biter garipçe garipçe. Dalına da bir kuş konmuş, oy leyli leyli. Öter garipçe garipçe. Dalına da bir kuş konmuş, oy leyli leyli. Öter garipçe garipçe.
Gel gül abi yor bu düşü, yaşım geçti otuz beşi. Gel gül abi yor bu düşü, yaşım geçti otuz beşi. Ömür bir akşam güneşi, oy leyli leyli, batar garipçe garipçe. Ömür bir akşam güneşi, oy leyli leyli, batar garipçe garipçe. Gönlüm gitmek ister canan eline, bir umudum sende var seher yeli. Döne döne yandım aşkın narına, bir umudum sende var seher yeli. Es deli deli var seher yeli, es deli deli. Bir umudum sende var seher yeli, es deli deli var seher yeli, es deli deli.
Ahuzarla geçti şu benim ömrüm, yaz baharda soldu çiçeğim gülüm. Her ne yana baksam tez gelir ölüm. Bir umudum sende var seher yeli, es deli deli. Var seher yeli, es deli deli. Bir umudum sende var seher yeli, es deli deli. Var seher yeli, es deli deli. Bir sevda var bende inceden ince, dayanmıyor yar aklıma gelince. Kul rızamda gurbet elde kalınca. Bir umudum sende var seher yeli, es deli deli. Var seher yeli, es deli deli. Bir umudum sende var seher yeli, es deli deli. Var seher yeli, es deli deli. Şu karşı yaylada göç katar katar, bir güzel sevdası serimde tüter. Bu ayrılık bana ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Ayrılık bize ölümden beter. Geçti dost kervanı, Şu benim sevdiğim başta oturur, bir güzelin derdi beni bitirir. Bu ayrılık bana ölüm getirir. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Bu ayrılık bize ölüm getirir. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Pir Sultan Abdalım, kalkın aşalım. Aşıp yüce yüce dağlar geçelim. Çok nimetin yedik, helallaşalım. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Çok nimetin yedik, helallaşalım. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni.
Altım üstüm kaç kuruşluk, efsaneyim efsaneyim. Altım üstüm kaç kuruşluk, efsaneyim efsaneyim. Aşık olmak dile kolay, bahaneyim bahaneyim. Aşık olmak dile kolay, bahaneyim bahaneyim.
Durmaz ezer aşkın yeli, ona revan çeşmin seli. Durmaz eser aşkın yeli, ona revan çeşmin seli. Ben bir günahkar kul dertli, divaneyim divaneyim. Ben bir günahkar kul dertli, divaneyim divaneyim.